Elimde bulunan akvaryum ve ışıkla e, kurmuş olduğum on dört litrelik sistem sadece e, kum yeniydi burada. Bakteri olarak da herhangi bir giriş yapmamıştık. E, kaya ve tamamıyla bu akvaryumdan aldığımız on dört litrelik suyla sistemimizi hazırlamıştık. Burada e, diatom süreci oluştu. Diatom süreci oluştuğu için akvaryumda zaten ufak, çok fazla kaya da yok. Bir adet konç koydum. Ee, bir adet porselen yengeci ve e, gold mantar koydum. Şu şekilde yengeci göstereyim. Bu anemon yengecidir aslında. E, anemonun içinde duruyor. Buraya ben bir tane anemon ve iki tane palyaço alacağım. Sadece sistemi kontrol amaçlı e, kullandım canlıları. Yakın zamanda iki tane palyaço ve anemonla e, devamını birlikte göreceğiz. Olumsuzluklar olduğu takdirde veya olumlu ilerlediği takdirde mutlaka sizlerle paylaşacağım. Sistemde protein skimmer yok. Şu an için protein skimmer kullanmayı da düşünmüyorum. Sadece haftalık düzenli su değişimleriyle sistemin gideceğini düşünüyorum. Anemon e, hazır su değil de daha çok oturmuş su sever. Benim de suyum zaten oturmuştu. Sadece kum yeni, kayalarım da aynı şekilde bakterili. Deneyeceğiz. Umarım ışık yeterli gelir. Işık yeterli geldiği takdirde anemonun burada yaşayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi protein skimmer yok. Sadece yüzey yağlanmasını e, önlemesi için Venus Aqua yüzey emici cihazı kullanıyoruz ve kafa motoru. Zaten kafa motoru da görüyorsunuz yüzeydeki dalgalandırmayı. Şu, e, yani bu akvaryum için dalga da yeterli. Işığımız manuel kontrollü. E, birkaç ayarı var. Şu şekilde mavi, gün ışığı tarzı beyaz. Bunu ben manuel olarak herhangi bir zaman ayarlayıcı prizle kullanmadım. Çünkü akşam altıda işten geldiğimde yaksam beş altı saatlik süreç bile sistemin dönmesini yeterli olacaktır. Yani zaman ayarlı priz bağlayıp sabah açılıp akşam kapanmasını sağlamama gerek yok. Rutin olarak akşam geldiğimde açıyorum. Bugün hafta sonu olduğu için manuel olarak maviyle başlattım. Bir saat sonra beyazlarla birlikte yakıp beş altı saatlik bir süreçte ışığımızı kapatacağız. Diğer sistemimiz de bu şekilde aynı devam ediyor. Sadece buraya ilave olarak reaktör bağladım. İçine karbon koydum. E, suyun daha çok berrak görünmesi, yüzeyde e, uçuşan partikülleri tutması açısından. Şöyle bir Vlamingi tankimiz var. Ayrıyetten bir Wrassemiz var. O da e, şu an saklanıyor. Canlılarımız bu şekilde. Sürecimiz sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Su değişimlerini aksatmadan ve bakteri girişlerini yaparak, bugün zaten su değişimi yaptım. E, bakteri ve bakteri besini girdim. Aynı şekilde Pico akvaryumumuz içinde. Süreci takip etmeye devam edeceğiz. Gözlemlemek çok önemli. Test kitlerimiz maalesef yok. Ee, yani zaten ilk yaklaşık bir iki yıldan beri test kiti ben kullanmıyorum. Sadece su değişimi. Çok öyle beni zorlayacak mercanlara girmediğimden dolayı Şu anlık e, testi yapmıyorum. Bir olumsuzluk sezdiğimde tabii mutlaka testleri elimizde bulundurmamız gerekebiliyor. Canlılarımız bu şekilde. Bizim için şu süreçte önemli olan bu Pico akvaryum. Hatta beyazları artık yakalım. Anemon ile birlikte e, Samsung sanırım ışık modelini tam olarak bilmiyorum ama eğer ışık yeterli gelirse anemonla iki palyaço ve anemon yengeci güzel bir görsel yakalayacağını düşünüyorum. Umarım ışığımız yeterli gelir. Sistemimizi sürdürürüz. Akvaryumlarımızın döngüsü su değişimi ve mercan besiniyle devam ediyor. Sistemlerimiz bu şekilde.